İmam Şafii rahmetullahi aleyh hayatından kesitler. Şeriat sultanı, hakikat burhanı, ilahi esrar müftüsü. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem varisi. İmam Şafii rahmetullahi aleyh. O, nübüvvet ve fütüvvette bir harikaydı. Hem cihanın cömerti hem de asrın kerem sahibiydi. Zamanın en faziletlisi, devrin en alimiydi. Henüz 13 yaşında iken haremde, "Dilediğinizi bana sorun," dedi. 15'inde fetva veriyordu. İmam Ahmed bin Hanbel şöyle dedi: "Benim ezberimde 300 bin hadis var ama onların manasını o biliyor. O, cihanın güneşi, halkın afiyetidir. Fıkıh kapısı onunla açılmıştır. Kerametleri, meziyetleri, menkıbeleri bir kitaba sığmaz. O, ilmin ve hikmetin güneşidir." Daha fazla içerik için takipte kalın, hayırla kalın.